İstedikleri bir damla suydu canlar. Koskoca Fırat'tan bir damla su.
Vermediler mi?
Vermediler dedem. Vermediler. Ama bir yiğit çıktı. Celal Abbas. Gitme dedi Efendimiz. Kıyarlar sana. Çocuklar susuz dedi. Kadınlar susuz dedi. Efendimiz çaresiz izin verdi.
Celal Abbas kimdi dede?
İmam Ali'nin Ümmülbenin'den olan oğlu, abisi Hüseyin'e gönülden bağlıydı. Atını atladığı gibi sürdü Fırat'ın kıyısına. Düşmanı yardı geçti Abbas. Fırat'ın kıyısına indi. Doldurdu tulumları. Su içmek için suyun gözesini araladı. Ağzını götürdüğünde suya bebeler geldi aklına. Geri çekildi.
İçmedi mi dedeciğim sudan?
İçmedi ya. İçemedi. Çadırlara yaklaşmışken düşman sardı etrafını. Önce sağ kolunu kaybetti. Sonra sol kolunu. Tulumları çenesiyle göğsünün arasına sıkıştırdı. Son nefesini vermeden yetiştirdi suyu canlara. Canlar suya. Abbas şehadete kavuştu susuz. Bir Efendimiz içmedi sudan. İçemedi.
Belim kırıldı dedi. Celal Abbas'ın cansız bedenin kucağında yatarken belim kırıldı dedi.
Bu kadar kötü olamazlar dede.
Olurlar evladım. Olurlar. Daha da kötü olurlar. Daha da kötü olur.
Lay lay ebelfez, lay lay ebelfez.